Arkadaşlar merhaba. Mardin indirdik çatıya. Tuncay'la oyun oynuyorduk. Sonra geldi Mardin. Bizim kuş getirdi herhalde ha. Bizim beyaz geldi o taraftan. Peşinden Mardin geldi kondu. Şuraya geçeyim mi? Görebilir miyiz?
Yok, göremeyiz. Göremeyiz.
Kuşları buraya çıkar. Yem at, onlar gider zaten. Yem at yem. Doyurduk ama hadi gidin. Namussuzlar buraya geliyor. Aha kalktı.
Ha, kalktı gidiyor amcaoğlu. Gel bu tarafa bari, gelirse insin.
Zor geliyor. O rotasını belirlemiş gitti. Gelir mi Tuncay?
Gelmez.
Tuncay gelmez diyorsa gelmez. Şunlar lazım olunca gitmiyorlar zaten yukarıya şerefsizler. Kaçak olmasın, indiremiyorsun oradan.
Babam mavi düştü elimden. Ha.
Ayağın dibinde.
Hey korktum ya.
Yeni bir action istedik ama bakalım olmadı bu kez galiba.
Baba.
Efendim aşkım.
De, kamera nerede?
Tuncay Reis de bizlerle, kamera evde.
Ablamda değil mi?
Evet. Ne düşünüyorsun bu kaçaklar konusunda Tuncay?
Kaçaklar çok üçkağıtçı. O yüzden kaçıyorlar.
Kaçıyorlar değil mi? Adam olsalar kümeslerinden kaçmazlardı değil mi?
Evet.
Ka- kaçak yakalayanlar için ne düşünüyorsun?
Yabani kuşlar da geliyor. Ee, kaçak yakalayanlar yakalasın. Çok iyi kaçak yakalamak.
Güzel değil mi?
Evet, kaçak kuşlar. <laughs>
Kaçırmasınlar, yakalamayalım değil mi?
Evet.
Evet.
Kaçırmayın o zaman, düzgün bakın.
Hiç.
Belki de su vermediğiniz için kaçtı, yemek vermediğiniz için.
Değil mi? İyi bakamıyorlar. Kuşlar kaçıyor, biz yakalıyoruz, sonra biz kötü oluyoruz. Biz alıyoruz, bakıyoruz hayrımıza.
Biz de arkadaşlar şu an babamla oyun oynadık, yine atalım, atmaca oynayalım.
Evet, kaçak geldi arkadaşlar.
Atmaca arkadaşlar uçuyor yani. Atmaca.
Tuncay'la eğlenceli yarışmalar yapıyoruz. Ama bunların videosunu çekmiyoruz. Sizle paylaşmak istemiyoruz bu eğlenceli şeyleri. Değil mi Tuncay?
Siz de isterseniz çekeriz. Böyle bunları atıyoruz sepete, bak bunları dizdik arkadaşlar.
Evet.
En zor siyah, sonra bant, sonra mavi, sonra en kolayı da şu kahverengi.
Evet, uzaktan atıyoruz. Hangisinin içine gelirse puan. ondan elliye kadar. En küçük
Hayır, ondan kırka kadar.
elli değil mi?
Bak on, bu on ya, yirmi, otuz, kırk.
Hı. Doğru, yaşlılık işte, unutmuşum.
Sen el, sen elli mi sanıyordun sonu?
Aa, ben de elli puan almak için atıyordum ya.
Sabahtan belli. <laughs> O kırktı.
Abi ben şapşal kafam ya.
Orada beş tane olması lazım, dört tanesi.
Doğru söylüyorsun ya.
Senin aklın şeye gitti galiba, tıraş makinesinde dört tane ama beş falan vardı ya.
Ben bu arada tıraşını ben yaptım ya. Aç bakayım bir tıraşını görsünler nasıl yapmışım.
Babam yaptı.
Dön bakayım bir. Arkadaşlar işte berberliği de yaptık sonunda.
Efsane tıraş. <laughs>
Bak böyle. Yuu.
Bak arkadaşlar sıhhatler olsun Tuncay yazıyorlar. Ne diyorsun?
Nereden biliyorsun?
Yazıyorlar şu an, biliyorum.
<laughs> Canlı yayın değil ki.
Olsun, benim içime doğdu, yazacaklar. Teşekkürler arkadaşlara.
Babam kesti ama biraz becerememiş olabilir.
Nasıl becerememiş olabilir?
<laughs> Yok.
Nankör evlat.
Becerememiş olabilir. Bilmiyorum. Siz <laughs> videoda gördünüz.
Nankörsün oğlum, nankör.
Ben de gördüm ama ben sevdim biraz.
Sen sevdin biraz.
Saçımı.
Biraz değil. Akşam ağzın kulaklarına gitti. Çok güzel olmuş, ben çok beğendim diye.
Çünkü benim saçım güzel o yüzden.
Aa, <laughs> tamam. <laughs> Olay orada kopuyor. Sen yakışıklı olduğun için, saçın güzel olduğu için güzel. Yoksa benim yeteneğimle alakası yok.
<laughs> Evet, sen yapmanla alakası yok. Senin modan yok. Moda yeteneğin yok.
Saçını Ahmet bile kesse güzeldi değil mi?
<laughs> Hayır, o, o hiç kesmesin.
Niye? Hani senin saçın güzeldi?
Benim saçım güzel de o hiç kesmez.
Ha, dokunmasın saçına yani.
Bir... Evet.
Peki oldu.
Kimse de.
Kaçak gelmiyor Tuncay, ne yapmak lazım? Kaçaklar gelsin diye ne yapmak lazım Tuncay?
Halay çekmemiz lazım.
Sen halay çek bakayım, halay kaçaklar geliyor mu?
<laughs> Gelmez.
Yine Tuncay'a özgü bir cevap aldık.
Bence hayır, bence ne yapmamız lazım söyleyeyim mi?
Hı.
Zıplamamız lazım. <laughs> Ya da yok şınav çekmemiz lazım ya da
Sen de çok
su içmemiz lazım.
tuhaf şeyler istiyorsun ya.
Ellerimizi bol bol yıkamamız lazım. Virüsten kurtulursak kuşlar gelir.
He, kaçak da gelir. Hastalık yok diye gelirler değil mi?
Evet.
Sağlıklı olduğumuz için.
Evet.
Bak bunu tuttum. Sen günde elini kaç kere yıkıyorsun Tuncay?
on beş kere.
Bence fazla yıkıyorsun.
Niye?
Daha önce sana zorla elini yıkattırıyorduk yemek öncesi sonrası. Şimdi bakıyorum Tuncay lavaboya yanaşmış, elini yıkıyor. <laughs> Hem de ne biçim yıkıyor. Aferin oğluma.
Böyle atıyorum.
<laughs>
Havaya atıyorum resmen suları. Öyle. Ama on beş kere yapıyorum. Bir sabah kalkınca sonra daha kahvaltı yemeden biraz önce, sonra kahvaltı yedikten sonra kahvaltı yaptıktan kalktıktan beş dakika sonra falan o bayağı yapıyorum.
Evet.
Sonra akşam sonra akşam gece te kalkıp elimi yıkamaya gidiyorum.
Sırf uyumamak için kalkıp elini yıkıyorsun.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Uyumamak için değil ama elimi yıkıyorum. Sabahın köründe kalkıyorum, elimi yıkıyorum.
Sabahın körü dediği saat on ikide kalkıyor.
Ama geçen sekizde kalktım.
Ha, bir kere kazara kalkmışsın.
He kazara kaç kere bir kere elimi yıkamak için uyumadım.
<laughs>
Arkadaşlar elimi yıkamamak için uyumadım. Düşündünüz mü?
Senin Cem Yılmaz, Cem Yılmaz'la Tuncay, Cem Yılmaz'la akrabalığın var mı?
Uyumadım. Sabah olana kadar bekledim. Hayır.
Vay be. Sen büyüyünce Cem Yılmaz gibi komik biri olursun ha. Kime çektiyse kerata. Ne?
Baba.
Efendim aşkım.
Şeyde arkadaşlar bir uyumadım. T sabaha kadar, sabah olduğunda elimi yıkadım. <laughs> Bekledim yani. Bakın şimdi şapkayı atıyorum, ben tutuyorum.
Şimdi benim o şapka benim. Düşürürsen bir yere ben seni atarım aşağı.
Bok olur.
Çok ayıp.
Yerlerine bok. <laughs> Ama bok yalan mı söyleyeceğim? Yalan söylemek yakışmaz bana.
Tamam olsun ama öyle deyince çok tuhaf geliyor.
<laughs> Yalan söylemek yakışmaz.
<laughs>
Yalan söylemiyorum o yüzden. Ne vuruyorsun ya?
Ben vurmadım.
Şapkam yıkıldı.
Ben vurmadım, elim çarptı.
Şapka yıkıldı. Ha, elin yürüdü çarptı bana.
Evet.
Aa yabani var. Gel sen yem ye. Yem atayım sana.
Evet arkadaşlar, kaçak gelirse devam edeceğiz.
Hadi oyun oynayalım biz yine.
Tuncay'la damda tek başımıza kaldık. Ahmet indi. Ahmet kaçak indirse ne olur ki? Yakalayamıyor ki. Yakalamak için uğraşmıyor adam.
Yabani yakalayacağım.
İndiriyor. Kenarda izliyor. Oğlum yabani ben yakalayamıyorum. Az yem at, az.
Aa bak yabani geldi.
Hadi kümese sok. Arkasından yavaş yavaş git, kümese sok. Oğlum Ali abin görmesin.
Şunu atacağım ha.
Ne yapıyorsun lan? Yavaş.
Senin yanına attım yabaninin.
Az ver az. Oraya atma, yine lazım olacak. Hadi arkadan dolan içeri sok.
Bana bakma.
Sana bakmıyorum.
Bakın baba, buraya şey pembe panterin böyle sessiz gitme şeyini koysana.
Yeme bakıyor. He tamam sen git. Yavaş yavaş, daha yavaş. Daha yavaş. Oğlum yabani kalmadı ki, neyin peşindesin?
Nerede?
Hepsi, ikisi de yukarıda çıktı. Onlar inmez ki öyle. Ben normal kuşlar... Aa sokacaksın lan. Ben normal kuşları sokamıyorum. Bakıyordu kümese ha. Tuncay bir de girmez mi? Kaçacak, gitme. Ha kaçtı.
Becerememiş. O kadar da gitti panter gibi.
Herhangi bir kuşu yakala getir bana, yüz lira vereceğim Tuncay.
Yalan. <laughs> Nasıl yakalayacağım?
Yakala getir, ister kümesten sok, ister oradan yakala.
Ama alıp fırlat, fırlatayım mı?
Kümesten çıkardığın an sayıyoruz. Ama sen çıkacaksın kümesten.
Tamam.
Çıkıp bırakacaksın kuşu.
Tamam.
Burada da yakalarsan üç adım atacaksın.
Baba tamam. Bir dakika. İçeride yakalarsam yüz, burada yakalarsam yüz elli. <laughs> Hadi tamam, burada yakalarım.
Tamam lan. Çakala bak.
Neyse dur.
Burada yakalarsan iki yüz lira. Peşin.
Tamam tamam, burada yakalarsam iki yüz lira, orada yakalarsam yüz lira.
Tamam.
Ee, nasıl yakalayacağım?
Yakalayamazsan sen ne vereceksin? Kumbaranı.
Yakalayamazsam. Hayır, yakalayamazsam hiçbir şey.
O evdeki büyük kumbara.
Hayır, hayır onu veremem.
Ama böyle karşı...
Çok uğraştım onun için.
Ama bir şekilde karşılığı olması lazım.
<laughs> O zaman ya sen istiyorsun yakalamamı.
Bak başarının, başarının ödülü var. Başarısızlığın da cezası olacak.
Tamam. Kaybedersem ceza.
Tamam ne ama bir şey söyle.
Ee, su kafamı suya sok.
Sana ödül olur.
Ben çünkü serinlemek istiyorum.
<laughs> Şikayetçiye bak ya.
Ne olsun? Sen seç.
Tamam kumbaranı ver.
Yok, ben ceza olmaz o.
Tamam bir gün boyunca hiç internette, YouTube'da bir şey seyretmeyeceksin.
Tamam.
Ama yakalayacağım. Ama iddia, iddiaya giriyoruz gel.
Ağlamak yok ama. Sonra ağlamak yok ama.
Girmek istemiyorum.
Hadi. Şu elimi alayım.
Baba kuşlar bir şey yapar mı?
Kuşlar ne yapacak oğlum? Bu akşama kadar kuşlar...
<laughs> Baba korkuyorum.
Arkadaşlar.
Gel. Al.
Tuncay senin senin adına...
Daha bir gün zaten yarı günü geçti. Hadi gel.
Bugün de yarın sabahtan başlayacak.
Ay yok olmaz.
Senin adına utanıyorum Tuncay. Kuştan korkuyorsun. Oğlum sen aldın ya, videomuz var.
Tamam ama senin elinden aldım onu.
Olsun, yerden alacak. Oğlum korkma, onların dişi yok, ısırmaz.
Ama ya ya tamam hadi gel hadi gel. Ama oyun oynarım.
Oyun oynayamazsın. Bilgisayara oturamazsın.
<laughs>
Telefonla oyun oynayabilirsin ama YouTube'dan video izleyemezsin.
Tamam.
Tamam.
Bari Mario oynarım ben de.
İstediğini oyna. Kaçak da gidiyor ama. Gelir mi ki bilmem. Kırmızı bir kaçak gidiyor.
Su içsin bak su. Bekle. Elime konacak ya yem şey yapacağım.
Tamam.
Bekle.
Tamam. Taktik senin. Bakalım.
Azıcık yere koyacağım, azıcık da bana koyacağım. Bana koyacağım derken bana vereceğim. Gel. Gel. Hazır mısın baba?
Ha şimdi oradan yakalarsın işte geleni. Yakala işte.
Hazır mısın?
Haz, ben her zaman hazırım.
Aa, Allah! Al, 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 al. Uf. Korktum. Şu aynısı ha. Korkmuyor hala.
Yakala.
Gelsin.
Küçük o zaten. Artık nereye gelecek? Üstüne mi çıkacak? Tuncay yakalasana.
Allah! Ya gel al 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 küçük kuş al.
Arkadaşlar ben eğleniyorum, sizi bilmiyorum ama. <laughs>
iki yüz lirayı almam lazım.
Dışarıda yüz.
Ne? Al, sen dışarıda iki yüz dedin.
Bağırma, kuşu korkuttun. Şey pardon, dışarıda iki yüz, içeride yüz. Pardon, özür dilerim ya.
Ay geliyor. Dağıtayım ha. Gel. Gel. Gel gel çok tatlısın gel. Aynısı gelip duruyor ha.
Onlar cesur, o yüzden geliyorlar. Bak o siyah yakalayabilirsin.
Beyazı.
O sakin. Onu da yakala. O siyah beyazlı yakalayabilirsin. O da sakin. Kahverengi yamyam, ona dokunma bence. Bak o siyah beyazı yakala. Karabaşı. Evet.
Gel gel hadi. Hadi bücürük. Bücürükler. Hadi. Of. Ya şimdi korkuyorum ezeceğim diye.
At elini siyah beyaza.
Allah ya. Of.
Son deneme.
Hayır. Öyle bir şey yok, sınırsız.
Olur musun? Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz?
E, bekle ne yapayım? Kaybetmek istemiyorum. İnternet izlemeyeceğim.
Yakala o zaman.
Ya aman lütfen. Al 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 lütfen gel.
E, dağıttın iyice uzağa gidecekler.
Ya bırak sen bir, bir, bir kuş yakalayamazsın.
Baba otursam olur.
Üstün pislenir.
Hadi. Baba ben otur.
Ama sen kalk ayağa dinlen. Hadi kalk. Hadi bak yakında. Hadi nasıl?
Hangisi beyaz?
Evet, siyah beyaz kapabilirsin. Bu taraftan elini at. Bak ters yerden atıyorsun. Tamam, aa siyah yakala.
Baba bunlar yerken.
Siyah yakala. Çok müsait.
Hangisi şu mu?
Evet. <laughs> Elini göster. <laughs>
Ne yapayım bunu?
Yakala, herhangi birini yakala işte, önündekini yakala. Hadi. Atla.
Ama ya ben <laughs> yoruldum.
Ha.
Ay, ay oturdum baba. Ha gelsinler tamam.
Tuncay pes etti arkadaşlar.
Hayır pes etmedi. Gel gel bekliyorum.
Oğlum kuşlar şimdi sen dileniyorsun da para atacaklar sana.
<laughs> Ya cebim mi var?
Sen böyle de yakalayamazsın.
Sen bekle beni. Ben korkmuyorum.
Kel toş babana koş.
Şunu mu? Baba önündeki siyah yak.
Hı. Ya istediğini yakala. Yakalayamayacaksın çünkü biliyorum.
Ama bir elimi kıpırdatmadan nasıl yakalayacağım?
İşte o da senin üstüne hızlı hareket edeceksin.
Oha ya ben flash mıyım?
Panter gibi çevik olacaksın. Hiç flash gibi davranacaksın.
Flash mıyım ben? Gel gel. Işınlansam keşke. Şöyle ters yeseniz.
Ha, sırtını dönüp yesinler öyle mi?
Hı hı, ben de yakalarım. Ne kadar hızlı olacağım?
Süren dolmak üzere.
Öyle bir süre yok.
Var var. Yakala işte.
Al gel gel gel. <laughs> Elime alsam ya.
Geç, geç hareket ediyorsun.
Baba bana azıcık elime yem ver. Elime konca yakalayacağım.
Ha, düşmana cephane vereceğiz, iyi mi?
Ne yapayım ya? Kazanacağım ben bunu. Güzel video olmasını istiyorum. Yakalayamazsam kötü olacak.
Benim için güzel olacak.
Çünkü e, video izlememek kötü bir şey değil ki.
Sana ceza vereceğim. Para, para cebimde kalacak.
İyi bir şey.
Ha öyle tut, elinden çıksın yesinler.
Manyak ya, elimden yiyordu tam. Yakaladım. Gel.
<laughs>
Ya yakalayacağım ben bunu. Akşama kadar uğraşacağım ama yakalayacağım.
Tuncay hırs yaptı ama zor yakalarsın sen.
Ya hadi. Gel ya.
Kalp krizi geçireceğim gülmekten. Al al hadi al.
Pes et bence.
Baba pes edemem. Hem tamam parayı geçtim videoyu.
<laughs> Parayı geçtim diye video izleyemeyeceğim. Peki ben seni affedersem pes edeceksin mi? Ben iddiamdan çekilirsem.
Yakala, vallahi yakalamıştım. Elimde geldi ama.
Yavaş hareket ediyorsun. Sen tutsan bile bırakırsın onu korkudan.
Vallahi bırakmayacağım, bir yakalayayım. Ya sen verdin oğlum. İyice içeri koydun. Bak önüme sağlam bir kuş koy, ben onu yakalarım.
Al. Tut.
Ben ama yakalarsam tutabilirim.
<laughs> Oğlum onu da tutamıyorsun ki.
He, atayım mı?
Nereye atıyorsun?
Ee ya oldu, ver bana.
Ne oldu? Ben aptal mıyım?
Yakaladım.
Kendi elimle getirdim kuşu sayayım. <laughs> Bir de özellikle yavru getirdim.
Al al al.
Dal. Kuyruğuna doğru dal. Kafasına değil.
Şapkayla yakalayacağım. Al. Şapkayla bile yakalayamadım. Şu A'yı ver bari.
Senden bir cacık olmaz.
Baba A'yı ver yakalayayım.
Ya saçmalama. Son on saniye.
Baba abartma ya ama sınırsız olma. O zaman ben de video izlemem için son bir saat iki saat mi?
Sabaha kadar senin bekleyeceğiz uşağım. Başına güneş geçecek.
Aa buldum. Gel gel. Hızlı yapacağım.
Konsantrasyonunu...
Yakaladım. <laughs> Ya ben bunu yakalamak istiyorum. Ya o videoyu da geçtim, parayı da geçtim. Ben yakalamak istiyor canım ya.
<laughs> Tuncay videonun başlığı ne olsun? Yemi bitirdin yemi.
Yemi bitirdin olsun.
Olan benim şapkaya oldu. Şimdi kuşlar kaka yapacak. Ha, yakala işte.
Vallahi kuyruğundan tuttum ama bu sefer.
İşte tutamadım.
Tuttum ama kuyruğundan tuttum diyorum. Yakaladım demiyorum.
Değdim de kuyruğuna, tuttum deme.
Değmedim. Yakaladım.
Kuyruğunun rüzgarını hissettim de.
Ya baba. Hadi. Hadi gel.
Aa, şapkanın içinde kuş kalmış. <laughs>
<laughs> Ya o baba dalga geçmesin de kaybetti.
Öf Tuncay, kaçaklar gidiyor. Seninle oyun oynuyoruz diye kaçaklara kuş göstermiyorum ha.
Ben şu an çok eğlenmiyorum zaten. <laughs> O...
E, eğlenmiyorsan bırak.
Ben yakalayacağım ama.
Tamam, ben iddiadan vazgeçtim, tamam.
Ben ben vazgeçmedim.
Ama ben videoyu durdurayım, sen devam et.
Hayır baba, ben yakalayacağım.
Başına güneş geçecek aşkım. Lan tak kafana. <laughs> Onu üstünde durdursan bile kuş çıkar onu. Atar üstünden.
Hadi ama hadi ben bunları yakalam. Aa, nasıl yakalayabilirim düşüneceğim şimdi.
Düşün bak.
Öyle.
Kuşlar da korktu, daha gelmezler.
Bak hadi alın.
Evet arkadaşlar, eğlenceli bir videoydu. Tuncay azimle devam ediyor.
Baba hayır kapatma.
iki üç gün daha Tuncay burada. Videonun sonunda yakalayıp mı yakalamadı mı tekrar editler paylaşırım sizlerle. Ben Tuncay'ın yanına gideyim, biraz erzak getireyim birkaç günlük. Burada nöbeti dursun. Olur mu?
Olur, ben böyle duracağım. Bak böyle.
Tamam peki. Peki arkadaşlar, ne diyelim?
Ben uçuyorum şu an.
Arkadaşlar iddiayı kaybetti zaten. Yarın Tuncay'a internet yok. Görüşmek üzere.
Baba.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.